DatePickerDialog sınıfları tarih ve zaman seçmek amacıyla AlertDialog sınıfından türemişlerdir arkadaşlar. Bunları da e, işte bu DatePickerDialog ve aynı zamanda TimePickerDialog'u da arkadaşlar e, X M L tarafında değil de direkt Java kodlarıyla tanımlıyoruz. Yani bu taraflarda DatePickerDialog için herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Ben sadece buraya bir tane buton koydum arkadaşlar. Butonun I D'si B T N DateDialog. Hemen altına da bir tane text view yerleştirdim. Çünkü DatePickerDialog'dan aldığım değeri buradaki text view'e basacağım. Hemen e, Java tarafında ise kontrollerimi oluşturdum arkadaşlar. Başlangıç değerlerini verdim. Ne istiyorum? Bakın. Buton diyalog tıklandığında veya işte buton diyaloğa basıldığında dinlenecek olaylar da diyebiliriz. Set on click listener new diyorum. Boşluk, C T R L boşluk, on click listener. Buton tıklandığında ne olacak arkadaşlar? Yine bulunduğumuz zamanı alalım önce. Onu ne yapıyorduk arkadaşlar? Java util paketin içerisindeki calendar sınıfından bir tane örnekleme alıyorduk. Şimdiki zaman diyorum eşittir calendar nokta get instance. Buna geliyorum arkadaşlar. Şimdiki zaman nokta get diyorum. İçerisine de hangi değeri almak istiyorsam. Bu mesela DatePickerDialog arkadaşlar. Yıl, ay, gün değerlerini alalım. Year diyorum. Bakın calendar nokta year. Buradan dönen değer integer arkadaşlar. Int yıl diyorum ve bu değeri atıyorum arkadaşlar içerisine. Bu ne yapıyor? Hemen yazalım bunu. Mevcut yılı alıyor. Mevcut yılı alıyoruz diyor. Geldim int ay diyorum arkadaşlar. Şimdiki zaman nokta get içerisine geliyorum arkadaşlar. Ay için ne yapmam lazım? Month. Bakın dönen değer integer. Ona bir daha burada dikkat çekelim. Ona geliyorum int gün diyorum. Sadece üçünü alıyoruz arkadaşlar. Siz daha fazlasını tabii yapabilirsiniz ihtiyacınız doğrultusunda. Şimdiki zaman nokta get calendar değil e, month ne dedik? Day diyorum. Bakın day of month. Ayın günleri. Bu üç değeri aldık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Elimizde var yani bu üç değer var. Butona tıkladığımızda bu üç değeri aldık. Şimdi DatePickerDialog nesnemizi oluşturacağız. Bakın geliyorum. DatePickerDialog Android App paketinin içerisinde. Bundan bir tane örnekleme alıyorum. DatePickerDialog diyeyim bunun ismine de. Eşittir diyorum arkadaşlar.
New boşluk C T R L boşluk DatePickerDialog. Bakın içerisinde bizden ne istiyor arkadaşlar? <clears throat> Context istiyor. Context istiyor. Sadece context değeriyle verip ondan sonra içerisini doldurabiliriz. Aynı zamanda arkadaşlar e, context'ten, yani bu kullanımın haricinde bir de üçüncü kullanımı ağırlıklı olarak kullanıyoruz. Context var. Bak, date set listener. Tarih gömüldüğünde, tarih set edildiğinde dinlenecek olaylar, ardından yıl, ay ve gün değeri var. Şunu beraber bir oluşturalım. Context için geliyorum buraya. Şuraya. Context, context eşittir this diyorum arkadaşlar. Buraya geldim. Önce context'imi giriyorum. Boşluk, şey virgül, ondan sonra boşluk veriyorum. New diyorum. Boşluk, C T R L boşluk. Bakın on date set listener. Tarih set edildiğinde. Arkadaşlar bakın hemen şurada virgülü koyuyorum. Virgülü koyuyorum. Ardından benden ne istiyordu arkadaşlar? Yıl, ay ve gün değerlerini istiyordu. Bakın tam burada. Burada çünkü şurası bitiyor. Bak tam şeyden sonra context'i verdim. Context'i verdim arkadaşlar. Bu da e, işte new date picker data set listener var ya, o da buraya kadar arkadaşlar. Ondan sonra virgül koyuyorum. Diğer parametreler. Bakın mevcut yılı basmak istiyorum. Yıl diyorum. Yıl, virgül, ay, virgül, gün. Ay, gün. Kullanım bu şekilde. DatePickerDialog'u oluştururken. Buraya verdiğim arkadaşlar yıl, ay, gün değerleri başlangıçta set edilecek set edilecek değerler. Şunlar. İstersen sen kendi eline de verirsin. Yani şimdi biz butona tıkladığımızda önümüze DatePickerDialog çıkacak ya. O çıkan DatePickerDialog'daki tarihi başlangıçta burada veriyoruz. Sonra bakın burada içerisinde de on date set var. Yani tarih set edildiğinde e, DatePickerDialog'da herhangi bir tarihi ayarladığımızda da buradaki kodlar çalışacak arkadaşlar. Buraya arkadaşlar tarihi set edelim. Set ediyoruz. Nereye yapalım? T X T date var arkadaşlar. Bizim text view'imiz. Nokta set text diyorum. Şimdi buradaki arkadaşlar view dediğimiz bizim date picker nesnemiz. Yıl, bakın yıl, ay ve gün değerlerimiz var. Bunları kullanacağız. Biz ne yapalım mesela? İşte geliyorum buraya. Day of month diyorum. Gün artı şu şekilde gözüksün arkadaşlar. Formatımız bu şekilde görsün. Artı month diyorum. Ayda dün, dünden biliyorsunuz arkadaşlar. Direkt ekleyeyim aslında. Ay değeri sıfırdan başladığı için burada bir ile topluyorum.
Artı gün ay artı yıl değeri arkadaşlar. Burada artık bakın text view'de hangi değeri set etmişsek, DatePickerDialog'dan hangi tarihi seçmişsek o tarih basılacak. Aynı zamanda arkadaşlar bu hani diyalog penceresi olduğu için bu şekilde DatePickerDialog nokta set title ne diyelim mesela başlığına? İşte tarih seçiniz. İşte DatePickerDialog nokta nokta diyerek ilerletebiliriz arkadaşlar durumu. Çok fazla uzatmıyorum. En sonunda ne yapıyorum? DatePickerDialog nokta show diyerek arkadaşlar bunu ekranda gösteriyorum. Bakın show'dan sonra artık şuradaki pasiflik de kalktı gördüğünüz gibi. Başlangıçta bunları yazıyorum ve çalıştırıyorum. Arkadaşlar geldi ekranımız. Bakın burada tarihe tıkladığımızda tarihe tıkladığımızda DatePicker diyalog nesnemiz ekrana geliyor. Gördüğünüz gibi. Show'la çünkü ekrana getirdim. Bugün ayın kaçı? on dört Nisan. Bakın arkadaşlar buradaki yıl, ay ve gün değerlerim burada. on dört Nisan iki bin on yedi. Artık ben buradan istediğim bir tarihi seçiyorum. Mesela yılın üzerine tıkladım. iki bin on altının Nisan on dokuzu yaptım. Burada tamama bastığımda bakın arkadaşlar burada ki text view'e verdiğim değerler basıldı. Şöyle mi göstereyim? Böyle daha iyi olacak herhalde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar text ve değerler basıldı. Başlangıçta bakın tıkladığımda yukarıda tarih seçiniz yazıyor. Tarih seçiniz yazıyor. Ee, varsayılanda da tamam ve iptal butonları geliyor. İstersek bunları da kendi isteğimize göre değiştirebiliriz. Tarihi seçip bakın değiştirdim, set ettim burada tarihi değil mi? Setledim. Tamama bastım. Yeni setlediğim tarih burada gözüküyor. Ama başlangıçta şurada yıl, ay, gün değerleriyle verdiğim tarih neyse o değer gözüküyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada tarihi set ettik. Fakat e, başlangıçta ne geldi bize? İptal ve tamam butonları geldi. Biz bu iptal ve tamam butonlarının yerine kendi butonlarımızı yerleştirebiliyoruz. Hemen geldim bakın show'un bir üstündeyim. En sonunda show deyip göstereceğim. DatePickerDialog nokta set e, set buton arkadaşlar. Geliyorum buraya. Ne istiyor benden? Bak which buton, which buton birincisi. Ondan sonra arkadaşlar e, textimiz var. Which buton, bakın geliyorum buton pozitif. Buton pozitif virgül Bu sefer ne olacak? Butonun ismi. Ayarla diyorum. Ayarla. Virgül. Bundan sonraki kısımda arkadaşlar istersen herhangi bir mesaj veriyorsun. İstersen herhangi bir mesaj veriyorsun. İstersen de on click listener'la herhangi bir iş yaptırıyoruz. Bir tanesini on click listener'la iş yaptırayım arkadaşlar. Bakın bu da bizim orada ayarla butonuna tıkladığımızda ayarlaya tıkladığımızda işte yapılacak işlem. Fakat burada önemli bir nokta var. Sadece e, tamam tarafında göstereyim. Burada ayarla butonunda mesela geldim toast mesajı vereyim. Toast mesajı vereyim. Bir şey yapmadık diyorum. Bak burada bir set değerimiz var. Güzel. Set değerimiz var. Burada da bir ayarla butonumuz var. Ayarla butonuna tıkladığımızda da bir şey yapmadık diye bir mesaj veriyorum. Çalıştırayım, bakın ne olacak. Geldi mi? Bakın arkadaşlar ekranımız geldi. Tarih butonuna tıkladım. Güzel açıldı. Tarihi değiştirdim. Ayarla butonuna bastım. Bakın bir şey yapmadık dedi ve buradaki işi de yapmadı artık. Yani şu şekilde değerlendirebiliriz. Eğer bunu hiç kullanmazsak oradaki tamam butonuna bastığımızda bu mesajı alabiliyoruz. Fakat arkadaşlar buradaki gibi bir buton kullandığımızda artık bu butonun içerisinde ne yazılıyorsa o işi yapıyor. Gidip de buradaki ayarla butonuna bastığımızda buradaki tarih değerini set edemeyiz yani. Bir bu şekilde bir kullanım var. Bir de hemen geliyorum, bakın DatePickerDialog e, nokta set buton hangisi olsun arkadaşlar bu butonda? E, işte buton negatif virgül diyorum. İptal diyelim arkadaşlar buna. İptal. Ondan sonra geldim. Son mesaj kısmına da arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliyorum. Direkt DatePickerDialog yazabiliyorum. DatePickerDialog yazabiliyorum. Burada da e, sadece negatif anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Herhangi bir iş yaptırmamış oluyorum buraya. Yukarısı için de aynı şeyi yapabilirdim. Yukarıda da eğer DatePickerDialog yazsaydım şu ayarların yerine, hani on click listener yerine DatePickerDialog yazsaydım bu sefer buradaki mesajı alabilecektim. Yani gidip kendim bir tane buton koyup o butonun ismini değiştirip yine buradaki işi yaptırabilirim. Deneyelim son olarak. Çalıştırayım bir daha. Bakın tıkladım. Ne var? Ayarla ve iptal butonları var. İptal butonuna bastığım zaman hiçbir iş yapmıyor. Gördüğünüz gibi iptal işlemini gerçekleştiriyor. Bir de varsayılan da bu görüntüyü mü kullanmak zorundayız? Bakın butonu çalıştırdığımda bu görüntüyü kullanmak istemiyoruz. Bunun yerine farklı temalar kullanabiliriz. Bunu da hemen şurayı kopyalayayım. Pardon. Kopyaladım. Tamamını arkadaşlar açıklama satırı yaptım. C T R L Shift'le. Hemen bir alta geldim.
Diyalog dedim. İçerisine geliyorum. Arkadaşlar demin üçüncü kullanımı yapmıştık. Şimdi buradaki int tema res I D var ya, onunla dördüncü kullanımı yapacağız. Onun için de geliyorum. Bakın context diyorum. Context. İkinci kullanım alert dialog diyorum. Bakın burada temalar var arkadaşlar. Bu temalardan istediğimizi kullanabiliyoruz. Mesela ben Holo Dark temasını kullanayım veya Holo Light temasını kullanacağım arkadaşlar. Virgül diyorum. Virgül. Şimdi de şey var. Ee, buradaki data, datayı setleyebiliyoruz. Bunu yerine this diyerek de geçebilirim arkadaşlar. Daha sonra yıl, ay, gün değerleri. Onları da bakın buradan kopyaladım. Yıl, ay, gün değerlerini de aldım. İşte diğer özelliklerle de doldurabilirim. En sonunda DatePickerDialog Show diyerek ekranda gösteriyorum. Hiçbir iş yaptırmıyorum şu an. Bunun altının e, kızarık olması arkadaşlar şu alert dialog tema Holo Light'ın deprecated olması. İstenmiyor bu yöntem. Bu aslında bakın integer tema reside diyor ya. Integer bir değer, sabit var. Bunun da farklı yöntemleri var ama bunu kullanabiliriz mesela bunun için. Çalıştırıyorum. Bu sefer ne olacak? Normal varsayılanda gelen görüntü yerine işte ha, dizi kabul etmedi. Null geçelim buraya. Null'ı kabul edecek arkadaşlar. Dediğim gibi normal varsayılan görüntü yerine e, işte tema hololight alert dialog nokta tema hololight bize ne sunmuşsa onu gösterecek. Bakalım, butona tıklıyorum. Arkadaşlar tıkladığımda bu görüntüyü de elde edebiliyorum. İstersen farklı şekilde de kullanabilirim diğer temaları. Bakın buradaki on dört Nisan iki bin on yedi tarihini değiştirelim. Şunu iki bin on beş yapıyorum. Çalıştırayım. Bakın on dört Nisan iki bin on beş arkadaşlar. Buradan tarihi değiştirdiğim zaman otomatik olarak da burada değiştiğini görebiliyorsun. Diğer özellikler iptal, tamam, işte ayarla butonları falan yukarıdakiyle birebir aynı.